Arkadaşlar gördüğünüz gibi servisçi camiamızın dışarıda olan arkadaşlar da bir şekilde yardımlarını arabalarımıza ulaştırıyor. Allah razı olsun kendilerinden. Biz bu milletle Allah'a şükür her zorluğu başarırız. Evet arkadaşlar, camiamızdaki arkadaşların ilgisine çok teşekkür ediyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlarımız su getirdi. Arkadaşlarımızın ismini size bir söyleyelim.
Ramazan Dere.
Ramazan Dere, Dere Turizm'e teşekkür ediyoruz. Yükleyelim arkadaşlar şu minibüse. Arkadaşlar yangın bölgesine yardım ulaştırmak üzere Erdemli Servisçi camiasındaki arkadaşlarımız sularını getiriyor. Hepsini bir araca yükleyip Allah izin verirse birazdan yola çıkacağız. Şu anda şu araba buraya Erdemli Ülkü Ocakları Başkanımız da teşvik etti. Onların onların desteği de çok büyük.
Herkesi bekliyoruz yardım.
Allah razı olsun. Sağ olun başkanım. Şu anda gördüğünüz gibi ekmek, kek, sularımızı klimalı minibüslerimizle taşıyoruz.